İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından ağında balık hasadı ve balıklandırma etkinliği düzenlendi. Etkinlik çerçevesinde iki bin yirmi bir yılında Keban üretim birimlerinde üretilen on iki milyon yavru sazan balığının stoklarının desteklenmesi amacıyla on sekiz ilde bulunan su kaynaklarına bırakıldığı bildirildi.
Elazığ'da Tarım ve Orman Müdürlüğü bünyesinde Ağın ilçesinde bulunan kafes işletmesinde balık hasadı ve balıklandırma etkinliği düzenlendi. Etkinlik çerçevesinde iki bin yirmi bir yılında Keban üretim birimlerinde üretilen on iki milyon yavru sazan balığı stokların desteklenmesi amacıyla on sekiz ilde bulunan su kaynaklarına bırakıldı. Etkinlikte ilk olarak öğrencilere akvaryum hediye edildi.
Balıkları seviyor musunuz? Bak abiye, abiye şöyle abiler sizin yüzünüzü görmek istiyor.
Ardından kafeslerde balık hasadı yapıldı ve daha sonra yavru sazanlar suyla buluşturuldu. Aynı zamanda etkinlik çerçevesinde iki bin yirmi bir yılında Keban üretim birimlerinde üretilen on iki milyon yavru sazan balığı stokların desteklenmesi amacıyla on sekiz ilde bulunan su kaynaklarına bırakıldığı bildirildi. Etkinliğe Vali Ömer Toraman, ilçe belediye başkanları, İl Müftüsü Selami Aydın, kurum müdürleri, vatandaş ve öğrenciler katıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç, Elazığ'ın coğrafi yapısı ve iklim yapısıyla tatlı su ve kültür balıkçılığı yönünden zengin bir yer olduğunu vurguladı. Kılıç, Elazığ'ın iç sularda alabalık üretiminde lider olduğunu kaydetti.
Sahip olduğumuz coğrafik yapısı ve iklim koşulları ile ilimiz gerek tatlı su balıkçılığı ve gerekse kültür balıkçılığı yönünden büyük bir potansiyele sahiptir. Üç tarafı sularla çevrili olan ilimiz doğal ve baraj gölü alanı itibariyle önemli bir potansiyel alandır. Elazığ ili iç sularda da alabalık yetiştiriciliği bakımından lider konumda olup yüz altmış dört adet su ürünleri üretim tesisinin otuz yedi bin ton kurulu kapasitesi bulunmaktadır.
Kılıç, on sekiz ilde on iki milyon yavru sazan balığının suyla buluşturulduğunu söyledi.
Korunması amacıyla iki bin yirmi bir yılında Keban Üretim Birimimizde üretilen on iki milyon yavru sazan balığı stokların desteklenmesi amacıyla on sekiz ilde bulunan su kaynaklarımıza bırakılarak balıklandırma faaliyeti gerçekleştirilmiştir.
Su Ürünleri Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Nuri Yılmaz, yıllara göre balıklandırma alanında ülke genelindeki çalışmalar hakkında bilgi verdi. Yılmaz, Elazığ'daki balık üretimi hakkında konuştu.
iki bin yirmi bir yılında Türkiye genelinde yetmiş dört ilde, e, bin yirmi üç kaynağa, e, stok takviyesi anlamında yavru bıraktırdık.
iki bin yirmi iki yılı olarak da Türkiye nüfusu olarak seksen dört milyona tekabül edecek şekilde planlamamızı yaptık. iki bin yirmi üç yılında da Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yirmi, yüzüncü yılında yüz milyon civarında bir balık hedefliyoruz. Ortalama olarak deniz ve tatlı sularımızda iki bin beş yüz işletmemizde dört yüz elli bin ton, dört yüz yetmiş bin ton civarında bir üretim yetiştirici ve kültür balıkçı gelir gerçekleştiriyoruz. Bunun büyük bir kısmını, yani iki yüz kırk bin tonu civarında yüz altı ülkeye ihracat ediyoruz. Net e, ihracatçı bir ülkeyiz. Bunun karşılığında da bir nokta dört milyar dolar bir e, gelir elde ediyoruz.
Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, üreticinin her daim yanında olduklarını ifade etti.
İlçemizde bu gibi yatırımı yapıp sizleri burada görmek, ilçemizin ismini duyurmak, buradaki e, yerli ve milli üretimi yapan Bedri abimize de çok teşekkür ediyorum. Üreticinin her daim yanındayız. Destek olmaya da devam edeceğiz.
Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ'ın iç sularda kafes balık yetiştiriciliğinde Türkiye'de birinci sıraya yükseldiğini ve dünyada da hatırı sayılır bir pazar elde ettiğini söyledi.
Fırat Nehri baraj göllerine dönüşmüş. Türkiye'nin hakikaten en büyük baraj göllerine sahip bir il haline gelmişiz. Şartlar değişmiş ama bizim çalışkan, gayretli vatandaşımız, üreticimiz bu değişen şartlara uyum sağlamış. Ee, bunun neticesi olarak da Elazığ e, iç sularda kafes e, alabalıkçılığı yetiştiğinde e, Türkiye'de birinci sıraya yükselmiş. Dünyada da hatırı sayılır bir e, pazar elde etmiş. Bununla ne kadar gurur duysak yeridir. Bu bizim Elazığlı hemşehrilerimizin, girişimcilerimizin e, tırnaklarıyla kaza kaza, alın teriyle, emekleriyle bugüne getirdikleri önemli bir potansiyel. Bugün artık yalnızca canlı alabalık yetiştiriciliğini de e, yetinmemiş, bu e, alabalıkları işleyerek daha katma değeri yüksek e, hale, ürünler haline getirerek e, bunların satış ve pazarlamasını da büyük bir başarıyla yapar hale gelmişiz.
Türkiye'nin büyük bir devlet olduğunu ifade eden Vali Toraman, bolluk ve bereket içerisinde üreticilerin emeğinin karşılığını aldığını kaydetti.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Türk milleti çok aziz, e, muhterem bir millet.
Karakteri yüksek bir millet. Bizim çalışmaktan e, e, hiçbir şey, tarih boyunca hiçbir zaman yüksünmemişiz. Çalışarak, gayret göstererek en zor zamanlarda, en yokluk zamanlarında bile başa çıkmasını bilmişiz. Bugün çok şükür büyük bir bolluk ve bereket içerisinde yine çiftçimiz, üreticimiz, sanayicimiz emeğinin karşılığını alıyor. Kıymetli belediye başkanımız da ifade ettiler. Ayrıca kendisini de tabii ki tebrik ediyorum. Ama ağın özelinde de alabalığı yanında badem yetiş, yetiştiricinde de e, Baskil'in kayısısı yanında artık ağının da e, bademi e, hem potansiyel olarak, miktar olarak çok yükselmiş, çok ileri bir seviyeye gitmiş. Hem de çok rağbet görüyor. Pazarda çok rağbet gören bir ürün haline gelmiş. Emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz. Bu da büyük, büyük bir başarı hikayesidir.